Günaydın.
Günaydın.
Fikret nerede?
Bir ara bahçeye çıkmıştı ama.
Günaydın.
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 Hmm. Sabah şerifler hayır olsun. Şükür uyanabildiniz. İki günde gelin hanımı da kendine benzettim maşallah.
Gece boyunca çok çalıştığım için anne. Üzerimdeki tırı atmak da haliyle zor oluyor. E karımın da bensiz gelmesinin bir anlamı olmadığı için beni bekliyor kız mecburen.
Tamam. Yok yok hayır olur mu? İyi ki aradınız. En azından haberimiz oldu. Tamam. Tamam sağ olun. Abi. Reyhan size mi saldırdı?
Ne? Ne demek saldırdı? Nasıl?
Ne saldırması ya?
O kadar tembihledim. Hangi gerizekalı söyledi?
Ya abi inanamıyorum sana. Yani kadın sana kurşun sıkıyor ve sana insanları mı tembihliyorsun?
Ay aman Allah'ım Faruk. Ay aman Allah'ım Faruk.
İnanamıyorum ya.
Ya bir saat, bir saat.
Abi manyak mı bu kadın ya? Ne kurşunu?
Ya işte bu olacak. O yüzden söylemiyorum. Allah Allah. Anne bir şey yok. Bir şey yok. İyiyim ben. Ya ofisteydim, Süreyya geldi beni almaya. Sonra kadın çıktı geldi işte. Tamam anne iyiyim. Gerçekten bir şeyim yok. Otur şöyle.
İyisin değil mi?
Otur. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Yok sen Süreyya.
Yok yok, Allah'tan Adem'e yetişti. Anahtarını mı, telefon bir şeyini unutmuş ofiste.
Ay.
Nurgül abla bir su versene.
Hemen.
Para güvenlik ne yapıyormuş ya?
Ya atlatmış işte. Allah Allah. Oğlumu elimden aldınız falan filan diye geldi, silah çekti. Son dakika Adem yetişti Allah'tan.
Başıma geldi.
Ofiste konuşurduk oğlum. Niye burada soruyorsun?
Polise niye vermediniz abi?
Ya kadın zaten hastaneden kaçmış, aranıyor. Polis geldi, aldı götürdü. Biz silahtan falan bahsetmedik hiç.
Ya tekrar kaçarsa?
Yok kaçmaz anneciğim, kaçmaz. Merak etme sen. Zaten ka- hastaneden kaçtığı için şu an daha sıkı korunuyordur. Merak etmeyin siz. Adem de zaten işin takipçisi. Çocuk da perişan oldu.
Bitmiyor ya. Bitmiyor yani.
Neyse. Neyse tamam, tamam. Bir, bir sakin olun. Bir kendimize gelelim. Bence bu bahar mangalını yapalım diyorum ben bu hafta. Ha? Bize bir moral olsun, bir tazelenelim, bir kendimize gelelim, bir nefes alalım. Ben Adem'i de aradım zaten. O da gelsin istiyorum.
Adem'i. Aile yemeğine.
Dün manyak anası seni öldürmeye çalıştı. Biz evde mi ağırlayacağız onu?
Artık onun bir annesi de yok anne. Bunu fark etmesi biraz zaman aldı ama... belki de baştan beri Fikret haklıydı. Ben ona bir şans daha verelim diyorum.
Dün gözlerinde gördüm bunu. Anne, eminim babam da böyle olsun isterdi. Biz şu an masada oturabiliyorsak Adem sayesinde. Hayatımı ona borçluyum.
Vay be. Reyhan bayağı ummadığın yerinden vurmuş. Güzel.
Bak piknik iyi fikir aslında abi. Herkese de bir şans verilmeli. Hem Osman abim de gitmemesi için ikna ederiz. Böylelikle. Ha?
Tamam ver telefonumu oğlum.
İzninizle.
Ben de bir abini arayayım var.